Ve karşılaşma sonundayız. Mübarek Şeytanlar ve Happy Feet takımları karşı karşıya geldi. Muhteşem mücadele 4-0 sona erdi. Adeta sahada Süper Lig'de bir mücadele vardı diyelim.
Teşekkürler.
İki takımdan da birer önce Atahan ve Oğuz var yanımda.
Oğuz.
Öncelikle Oğuz, güzel maçta öndeydiniz ama Happy Feet maçı bırakmadı. Bir puan dedi.
Evet.
4-4 bitti. Neler söylemek istersin?
Maç içinde çok güzel mücadele etti iki takım da. Yeri geldi sertlikler oldu. Özür diliyorum tekrardan böyle yanlışlar olduysa. Güzel mücadele ettik. Sonuna kadar mücadele ettik. Happy Feet de geriden geldi, maçı bırakmadı. Gerçekten çok zevkli bir maç oldu. Umarım yani takımlarımızın önü açık olur. Bu ilk maç daha. Ve bugün kendi kulüp maçına gidip takımımızdayken Murat Akar'a buradan teşekkür ediyorum. Eksikliğini hissettik. Arkaya da pavyon açılmış. Gördüğünüz üzere. Teşekkür ederim. Başarılar kardeşim.
Evet, tebrikler.
Yolunuz açık olsun.
Evet Atan, sen neler söylemek istersin?
Yani çok iyi mücadeleydi. Dostça bir maç oldu. Sonuçta berabere kaldık. Onlara da başarılar diliyoruz.
Açık oynayalım.
Evet, acı koyalım taraftarları, oyuncuları röportaja hemen girdiler.
Umarım güzel bir lig olur. Daha yeni başlıyoruz.
Evet, tebrikler mücadelenin bundan sonraki maça başarılar. Görüşmek üzere.